Aydın'da bir tavuk normal yumurtanın yaklaşık 4 katı büyüklüğünde yumurtladı. Veteriner hekim Cemil Şahin'e ait Vet Park çiftliğinde yaşanan ilginç olaydan sonra tüm çiftlikte yapılan aramada telef olmuş tavuğa da rastlanamazken rekorlar kitabına girebilecek boyuttaki yumurtanın hatıra olarak saklanacağı belirtildi. Olay Aydın İncirliova ilçesi yakınlarında bulunan Vet Park adlı çiftlikte meydana geldi. Çiftlikte bulunan aynı cins tavuklardan ortalama 45-50 gram ağırlığında yumurta alan çiftlik görevlisi bir gün follukta anormal büyüklükte bir yumurta gördüğünde durumu aynı zamanda işletme sahibi olan veteriner hekime bildirdi. Yumurtayı görünce kendilerinin de şaşırdığını belirten veteriner hekim Cemil Şahin, yaklaşık 10 yıldır veteriner hekimlik yapıyorum. İlk defa böyle bir yumurta ile karşılaştık. Yumurtayı bulduktan sonra çiftlikte hem sayım yaptık hem de her yerde telef olmuş bir tavuk var mı diye kontrol yaptık. Yumurtadan ziyade böyle bir yumurtayı çıkaran bir tavuğun yaşamını normal olarak sürdürüyor olması bize daha ilginç geliyor diye konuştu. Olaydan sonra Guinness rekorları üzerinde de araştırma yaptığını, 184 gram ile Avrupa'da bir tavuk yumurtasının rekorlar kitabında yer aldığını belirten veteriner hekim Cemil Şahin, yumurtlama olayı tavuklar için bir doğumdur. Ancak bu doğum bir tavuk için gerçekten anormal bir doğum. Yumurtlama olayının üzerinden 3 gün geçti, hiçbir tavuk telef olmadı ve hiçbir tavukta da patolojik bir anormal durum yok. Çok ender rastlanan bir vaka diye konuştu.
Ya tabii ender de olsa karşılaşabilen şeyler bunlar ama tabii olağan dışı, yani anormal boyutta yumurta olarak literatürlerde geçiyor. Sık sık karşılaşılan bir şey değil. Bu Avrupa'da daha öncesinde bununla alakalı birkaç tane haber okumuştum. Böyle şeyler ortaya çıkmış, meydana gelmiş. Ülkemizde de yine bir iki defa bu tarz şeyler olmuş ama ilginç bir görüntü gerçekten. Biz şaşırdık.
Böyle bir yumurta çok ilginç.
Evet. Önemli olan şu, bir de tavuğun yani bunu yumurtladıktan sonra sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor olması en ilginç konu bu. Çünkü anormal. 2009'dan beri serbest veteriner hekimlik yapıyorum. Aynı zamanda 2009'dan beri de yine hayvancılıkla uğraşıyoruz, iştigal ediyoruz. Personelimiz yumurtayı görünce şaşırmış. Şaşırdıktan sonra bizimle tabii irtibat kurdu. Dolayısıyla biz çevrede ölü bir tavuk var mı? Çünkü anormal bir doğum. Yani bu tavuklar için bir doğum hadisesi, yumurtlama. Dolayısıyla anormal bir yumurta, anormal bir yavru var ortada bakıldığı zaman. Bunu yumurtlamış olan tavuğun da hayatını sağlıklı bir şekilde devam ettiriyor olması bizim için önemli bir konu. Biz bunun araştırmasına gittik. Etrafta tabii ölü bir tavuk bulamadık. Sürünün hepsi gayet sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Bugün yumurtlamadan sonraki 3. gün, 3 gündür de yine bizim ölüm hadisemiz, ölüm vakamız olmadı. Ölüm olmuş olsaydı Daha detaylı bir muayeneye gidilebilirdi. Ancak ölüm olmadığı için hangi tavuğun yaptığı da belli değil. Yani şöyle bir şey var. Ölümden ziyade patolojik bir durumda söz konusu olsa, yani hayvanın genel durumunda da bir bozulma sezmiş olsak hayvanlardan bir tanesinde yine bir tahmin yoluna gidilebilir ama tüm hayvanlar hani biz tek tek kontrol ettiğimizde hiçbirisinde patolojik bir semptom, bir belirti yok. Dolayısıyla hepsi sağlıklı bir şekilde yaşamına devam ediyor.
Yumurta hassas terazi ile yapılan ölçümde çapı ile orantılı olarak 171,73 gram geldi. Diğer yumurtalar ise ortalama 45-50 gram ağırlığında. Veteriner hekim Cemil Şahin, ender rastlanan vaka olarak değerlendirdiği bu yumurtayı tüketmeyip saklayacağını söyledi.
Orta boya yakın, orta boy olarak değerlendirebilecek bir yumurtamız bu.
5 gram.
Şimdi dev yumurtamızı ölçelim. 172 grama yakın bir ağırlıkta.
Yani kaç katı olmuş oluyor?
4 katından fazla. 4 katından fazla. Yani normal bir yumurtanın aşağı yukarı 4 katı kadar değerlendirilebilir. Orta boy bir yumurta aşağı yukarı 50 gram civarında hesap ediliyor ama tabii 40 gramlık yumurtaları var.
Normal. Evet. Yumurta şakal.
60 gramlık yumurtalar da var.
Evet.
Bu orta boy bir yumurtanın yaklaşık 3,5-4 katı olarak düşünülebilir.
Sanki deve kuşu yumurtası gibi değil mi?
Evet, aynen öyle. Çok ilginç. Yani bunu yumurtlayan tavuğun da hayatına sağlıklı bir şekilde devam ediyor olması <laughs> bizim için asıl ilginç konu. Valla bu yumurtayı biz hatıra olarak saklamayı düşünüyoruz. Yani şu an
Peki bozulmaz mı o zaman?
hayır, tüketime sunmayacağız zaten. Yani kendimize tüketmeyeceğiz. Sadece hatıra olarak ve değerlendirme amacıyla muhafaza edeceğiz.